Herkese merhabalar sevgili YouTube, bir P U B G Mobile videosuyla sizinle birlikteyiz. Arkadaşlar, bugün itibariyle yepyeni bir bahar hazineleri adı altında bir çark geldi arkadaşlar. Kar çiçeği seti ve şirin fare setinden oluşuyor arkadaşlar. Buradaki gördüğünüz çarklar. Şöyle bakacak olursak kıyafetimiz bu şekilde. Şöyle bir saç bandımız mevcut. Kaskımız var. M on altı A dördümüz var ve yükseltilmiş silah görüntüsü var arkadaşlar. Bayağı güzel. Ayrıyetten şöyle de bir şirin fare setimiz var. Şu M dört yüz on altı maskara setine çok benziyor. Maskara kaplamasına. Renklerinden de belki öyle gözükebilir ama güzel yine M dört yüz on altı kaplaması. Şöyle kafalıkla birlikte şirin fare setimiz var arkadaşlar. Böyle bir paraşüt. Kara komedi paraşütü. Şurada arkadaşlar mektup gibi bir şey var. Ne olduğunu hemen size söylüyorum. Şöyle basıyorsunuz arkadaşlar. Diyor ki aç diyor. Şöyle bastıktan sonra bir adet premium sandığı ücretsiz arkadaşlar geliyor. Bilginiz olsun. Böyle bir çark arkadaşlar bize premium sandık veriyor. Bu premium sandığını alın ki sandık geldiğinde bir tane açın. Belki istediğiniz bir şey gelebilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Böyle bir kısa videoydu. Çok seviliyorsunuz arkadaşlar. Bay bay.